Burada bir müjde var. Keteballahu lehu elfe elfe hasene. Allah ona diyor sevap yazar. Ne kadar yazsın? Ya bazı amellerde öyle bir şey oluyor ki bayağı zor amel 10 hasene falan diyor yani. Bayağı. Bu acayip işler bunlar. Burada sen zorluğa göre, vakte göre falan hesap yapamazsın. Bakıyorsun bir kelimeyle hepsinden fazla veriyor. Bazı bakıyorsun şu kadar 10 hasene veriyor. Yani burada her şey ölçülü Allah'ın indinde. 2 milyon sevap yazar. 2 milyon ne demek biliyor musun? Adam bir hasene eksikliğinden cehenneme girer ahirette. Mizanda hasenesi ağır gelmediği için. Bir hasene yüzünden cehenneme girecek adam var. Bir hasene yüzünden dolanıp bütün mahşeri de bir hasene mizana koyup da sağ tarafı ağır kaldırmak için uğraşacak adam var. Bir hasene ne demek Efendi Hazretleri çok anlatır. 2 milyon hasene. 5 vakit ezan duyuyorsunuz. Bir kere bunu deseniz ne olur? Sermayesi kaç para? Ne kadar kolay ya. Ha. Ve mehanu elfe elfi seyye. Bitmedi. 2 milyon günahını siler. Bu ezan çok büyük bir şeydir arkadaşlar. Ve rafa'lehu elfe elfi derece. 2 milyon derecesini yükseltir. 2 milyon derece cennette.